Evet, tanımayan var mı? Şöyle göstereyim. Yok tabii ki ünlü şarkıcı Hadise. Diğeri de eski eşi, ex eşi, onu da Hadise sayesinde tanıdık. Mehmet Dinçerler. Biliyorsunuz 5 aylık bir evlilikti ve 5 dakikada bitti. Geçtiğimiz günlerde çok da konuşuldu. Hala da konuşuluyor. Hadise bir süre sessiz kaldı. Özellikle evliliği boyunca ve evlilikten sonra da, boşandıktan sonra da sessizliğini korudu. Ama geçtiğimiz günlerde bir söyleşiye katıldı. Çok da önemli bir söyleşiydi ve o söyleşide sessizliğini bozdu. Özel hayatına ilişkinde önemli açıklamalar yaptı. Biz de açıkçası ne düşündüğünü merak ediyorduk. Hem evliliğiyle ilgili hem de boşanmasıyla ilgili. Şimdi hem o söyleşide söylediklerini ekranlarınıza getireceğiz. Dediğim gibi önemli açıklamalar yaptı çünkü haber değeri de var. Özellikle Hadise'nin o söyleşiden sonra Instagram'da yaptığı paylaşımda son derece dikkat çekiciydi.
Geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o.
Mutsuzluk veren şeylerden uzak durmamız lazım. Ben de bunu yapıyorum.
Hadisenin bitmediği evlilik bitti. Ünlü şarkıcı boşandığı eşiyle ilgili sessizliğini bozdu.
Ben oradan güç alıyorum. Yani bana mesela yapılan ataklarda ben neden bunu yaşıyorum demiyorum yani. Ben güçleniyorum. Zannediyorlar ki hadi ezeceğiz. Yo. Siz konuşun yani.
5 ay önce dünya evine giren ünlü şarkıcı Hadise ve iş insanı Mehmet Dinçerler tek celsede boşandı. Peri masalı gibi başlayan evlilikleri kısa sürdü.
Aman, hakikaten aman ya, aman ya. Hayat çok kısa, hayat çok güzel bence.
Mehmet Dinçerler'in evlilik teklif ederken şarkıcının parmağına taktığı 3 milyon liralık yüzüğü ve düğünde takılan altınları geri istediği iddiaları ise gündeme bomba gibi düştü. Hadisenin sahnede parmağındaki yüzüğü yere fırlatması da bu talebe tepki olarak yorumlandı. 5 aylık evlilik Beykoz Adliyesi'nde 5 dakikada bitti. Karşılıklı anlaşmaya varan çift arasındaki takı iddialarını da Hadise'nin avukatı yalanladı.
İki tarafın da birbirinden maddi manevi herhangi bir talebi yok.
Hadi ayıralım yolları bye bye. Nasıl unuturuz o günleri say say. Şimdi tamam ama Sonrasında hep ay yine var.
Ayrılığın üzerinden 2 hafta geçti. Dünya Kız Çocukları Günü'nde konferansa katılan Hadise, şarkıları üzerinden eski eşine göndermede bulundu.
Kalbe ağır darbeler, ilahi sevgilim sen beni mi kandırıyorsun? Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkı karıştırmışsın.
Mesela benim şarkılarıma baktığında Prenses, mesajımı almıştır o. Sıfır tolerans, küçük bir yol.
Küçük bir yoldayım, en başındayım. Kendi kendimle hep sıfırdayım.
Aslında böyle kadının güçlü hikayesini anlatan hikayeler. Hep böyle düşünüyordum, hep de böyle düşüneceğim. Hiçbir zaman ay yalnız kaldım, ay mutsuzum, ay şöyleyim. Hiç o kadın olmadım.
Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o.
Ünlü ismin konferans sonrasında sosyal medyada mesajımı almıştır o paylaşımı da çok konuşuldu.
Çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o.